Saadet Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak Sinop'taki meydan projesi ile ilgili bir basın açıklaması yapacağınızı duyurdunuz.
Hı hı. Evet.
Biz de bugün buradayız. Neler söyleyeceksiniz bekliyoruz.
Evet, değerli basın mensupları, kıymetli Sinoplular, değerli hemşerilerimiz ve bizleri şu anda sosyal medyadan ve ekranları başında takip eden çok değerli, kıymetli Sinoplular, kıymetli hemşerilerimiz. Bugün Saadet Partimiz adına, Saadet Partisi Sinop Merkez İlçe Başkanı olarak Sinop'ta meydan projesi ya da Millet Bahçesi ya da bir başka deyişle Sinop'taki bu alanla alakalı bir basın toplantısı yapmak, Sinop'un sorunlarını, Sinopların sorunlarını ve çözüm önerilerimizi sizlerle paylaşmak adına sizlerin karşısındayız. Ben Sinop Belediye Başkan adayı olarak sahada çalışma yaparken en fazla vatandaşlarımızın bize sorun olarak bildirdikleri ve takip etmemizi istedikleri konulardan bir tanesiydi. Sinop Meydan Projesi, bir başka deyişle 2015'ten beri bir adeta bilinmezliğe ve çözümsüzlüğe bürünen Millet Bahçesi konusu. Şimdi konuyu önce bir özetleyeceğiz. Ondan sonra da sizlerle beraber burada yapılması gerekenlerle alakalı çözüm önerilerimizi paylaşacağız. 2015 yılında biliyorsunuz, 2016 yılında o yıllarda Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın 81 ilde 81 Millet Bahçesi Projesi adı altında Sinop'ta eski adıyla Uğur Mumcu Meydanı olarak bilinen alanda bir çalışma başlatıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üzerinden, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kurumu TOKİ üzerinden böyle bir çalışma başlatıldı. Burada bu alan devletin, yani sizlerin, benim, hepimizin paralarıyla oluşturulan fondan milyonlarca lira verilerek burası kamulaştırıldı. Yani Sinopların bildiği anlamda söylüyorum. Eski Melia Kasım Oteli'ni biliyorsunuz. Osman Ör iş adamımız almıştı. Burayı yaptırmadılar. Dediler ki biz burayı yeşil alan yapacağız, kamulaştırıyoruz. Mahkemeye verdi. Buna rağmen kazanamadı ve burayı devlet kamulaştırdı ve dedi ki burası yeşil alan olacak. Akabinde buraya bir proje çizildi. TOKİ üzerinden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu işlemleri yürüttü. Gelin görün ki yıllar geçtikçe proje adeta delindi. Yeşil alan olacak yerlere kaçak yapılar imal edilmeye başlandı. Millet bahçesi olacak alan adeta kaçak yapılarla dolduruldu ve buna da Çevre Şehircilik Bakanlığı, TOKİ bunu yaparken devlet müsaade etti. Dönemin belediye başkanları da sesini çıkarmadı ve doğal olarak da bu kaçak yapılar burada durdu. Şimdi hemen ilk soruyu şöyle yöneltmek istiyorum. Madem buraya bu yapılar yapılacaktı, madem bu meydan Sinopların elinden alınıp Birilerinin yapı yapmasına, birilerinin ticarethanelerine açılacaktı. O zaman neden Osman Ör'den aldınız? Neden burayı yeşil alan sıfatından çıkardınız? Madem burası yeşil alandı, neden bu binalar var? Şimdi bunlarla alakalı da elimizde tabii belgeler de var. Belgesiz konuşmak doğru değil ama şu anda Millet Bahçesi, meydan, eski adıyla Uğur Mumcu Meydanı'nda Melia Kasım Oteli'nin oradaki binaların hepsi kaçak. Ve bunu devletimiz de biliyor, milletimiz de biliyor, belediyemiz de biliyor, yetkililer de biliyor. Şimdi ben bir yere bir kaçak yapı yapmaya kalksam hemen anında devlet bana geliyor, diyor ki ne yapıyorsunuz yani bu kaçak, yıkıyor, gereğini yapıyor. Ama burada bu kaçak yapılar duruyor. Sinop halkı adına buradan ben sormak istiyorum. Yani bunlara kim sessiz kalmışsa, bu yapılara kimler müsaade etmişse, kimler denetlemediyse, kimler gereğini yapmıyorsa Sinop halkı adına Saadet Partisi Sinop İl Başkanlığı olarak soruyoruz ve diyoruz ki lütfen bu adaletsizliğe son verin. Sinop'un meydanı Sinopların olsun. Bu